Tarihin en büyük komutanı, Büyük İskender'in akıl almaz sırrına hazır mısınız? Kimilerine göre o aslında hiç ölmedi. Milattan önce üç yüz yirmi üçte Babil'de otuz iki yaşındayken aniden öldüğü açıklandı. Ama cesedinde tuhaf bir durum vardı. Tam altı gün boyunca ne çürüdü ne de vücut sıcaklığı düştü. Eski kayıtlar İskender'in cansız bedeninin sanki uyuyormuş gibi durduğunu anlatır. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? Modern tıpın şok edici teorisi. Büyük İskender, Guillain-Barré sendromu, G B S denen nadir bir hastalığa yakalandı. Bu sendrom vücudu tamamen felç edebilir, ölüm benzeri bir komaya sokabilir. Ama zihninizi, bilincinizi tamamen uyanık bırakır. Yani İskender felç olduğu o altı gün boyunca kendi cenaze hazırlıklarını duyuyor, her şeyi görüyordu. Bir tepki veremeden canlı canlı gömüldü. Daha fazla inanılmaz tarihi bilgi için takipte kalın.